Normal Bildiğimiz klasik tanıtım. Tabii. Ee, Murat Cemcir, ben 1976 Tokat doğumluyum. ah ilk sallayayım. 2000 yılında İstanbul'a geldim. Ee, Wing Chun biliyorum, ok çalıyorum. Orta derecede İngilizce biliyorum. Ortaokul derecesinde. Daha önce Gazi dizisinde oynadım. Bir Bulut Olsam oynadım. Ramazan güzeldir. İskilere giderken ee, olay bu. Ee, ya yani işte işler güçler böyle hocam bizim. Arkadaş, biraz makyajla oynayacaksın. Seni kel yapıp saçlarını bir yandan öbür yana taralı göstereceğiz. Bu tip makyaj malzemelerine falan alerjim var mı? Yani özellikle ruj kullanmam fakat yani <laughs> e, şey sıkıntı yok hocam. Biz eee biz kalıtsadır bizde kellik. O yüzden ben hiç böyle kullanmadım hayatım boyunca. Yani siz bana rolü layık görün, ben gereğini yaparım. Şimdi Naid'cim... Ee, Hocam siz... pardon, sizi bölmek istemezdim. Maksadım sizi kesinlikle düzeltmek değil. Ve fakat birazdan sergileyeceğim performansın kaymağını... ...Naid arkadaş yemesin diye söylüyorum. Murat Cemcir, ben düzeltiyorum. Rüzgardan biraz hızlı, ışıktan biraz yavaş. Orada yazıyor olması lazım. Peki Murat, şimdi biz 100 dakikalık sitcom yapacağız. de <laughs> dakikalık sitcom deyince oxymoron zannettin mi? <laughs> E, pardon hocam ben şaka babında söylemiştim. Buyurun dinliyorum. Haliyle bir süre sonra senaryodan çok tema veriyoruz biz oyunculara. Onlar doğaçlıyorlar. Bir iki tema deneyelim o yüzden. Hocam yani tekst olur, doğaç olur fark etmez yani. Maksat duygu çıksın. Tamam. Tema şu. Sen eve geliyorsun. Böyle acayip hafif meşrep bir karın var. Yatak odasına giriyorsun. Karın başka bir adamla. Ama sen öyle iyi niyetli, öyle iyi niyetlisin ki... ...başka şeylere yorman gerekiyor. Başla Murat. Hmm, anladım. Yalnız hocam tek bambaşkaydı, daha başkaydı. Tam tersi diye ben hatırlıyorum ama. Bir sıkıntı mı var? Yok bir sıkıntı yok, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, tema güzel. Tema güzel. Bu sahne kesinlikle var mı hocam filmde? Pilot bölümün en bomba sahnelerinden biri olacak. Kesin var yani. Başlayabilir miyiz Murat? Tabii tabii hocam. Ee, şey yatak olarak burayı kullansak? Bu da battaniye olabilir mi hocam? Olur. Büyünme kısmını. Başa şey yapayım. Terleyecekler ya çevirirler. Aa! Karıcığım, ben geldim. Abi kim? O da gelmiş. Şive Murat, Şive. Şive. Ha Şive, tamam. Karıcığım. Fakat bu da kim? Misafirimiz mi var? Al bir al lokum. Lokum yesin. Yüksel Murat yüksel. Halk 37 ekrandan izleyecek seni. Mimik görelim biraz. Mimik mimik. Yüksel. Tabii. Fıtı fıtı fıtı. <laughs> Doğal kızdan tasarruf için mi girdiniz yatağın altına? He? Beyefendi ısınıyorsanız bir şey demiyorum ama öbür türlü ise şey çok kaybediyorsunuz. Beni kaybediyorsunuz. Hani bu laf sanaydı? Yüksel. <laughs> Hamit abi sen ne zaman geldin? Le ama ne yapıyorsun? Dur bekle hemen geliyorum. İstakaya alıp geliyorum. İstakaya alayım beraber oynayalım. Üç top oynayalım. Bir, iki, üç. Geliyorum. Yüksel, yüksel Murat. Ananızı Ne sizi. Ananızı s**. Hep mi beni bulur lan? Ne kadar refahsız kadın varsa hepsi mi beni bulur lan? Ne kadar güvendiğim arkadaşım varsa hepsi mi beni yan yolda bırakır lan? Hepsi mi beni satar lan? Her tuttuğum davberi de elimde mi kalacak lan bu hayatta? Hep mi böyle olacak lan? Allah belanızı versin lan sizin! Yazık lan! Günah değil mi lan bana? Ha? Günah değil mi lan bana? Çubana yaptığınızda bakır lan! Ben kendimden böyle evlenmek zorunda mıyım lan? Bir de kamerayı koymuşsunuz çekiyorsunuz. Ananızı s** çekin. Çekin lan. Çok güzel film olur benim hayatımdan. Çok güzel film olur. Adını da ben söyleyeyim. Abi işte altın harflerle yazın. Çok güldük. Başımıza bir gelecek var. Ben şimdi geliyorum. Nereye biliyor musunuz? Beni üç tane arkadaşım var. Onların yanına gidiyorum Oo, çok dokunaklıydı. Oo, çok dokunaklıydı? Diziye bambaşka bir doku getirebilirim. Bravo Murat. Bravo. Murat yürüyeceğim bu arada pardon. Ne ait. Arkadaşa kıyam olsun ve hadi eyvallah. Hocam buyurun, lokum çifte kavrulmuş. Arkadaşa da verirsiniz. Ben battaniyeyi alıyorum. Hanım size kalsın zaten çıplak. Arkadaş bir, siz iki, üç. Islak unutmayın dörtlü. Hadi görüşürüz.